Ben Fenerkolik. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Videoların devamı için videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. İstanbul, İstanbul ateşim olsun. Gözyaşlarım, gözyaşlarım yağmur olsun. Üstümdeki, üstümdeki elbisem kefenim olsun. Bir gün seni unutursam eğer, İstanbul, İstanbul mezarım olsun. Senden, senden bir gün vazgeçersem sevgilim. Gönlüm, gönlüm senin olsun. Yüreğim, yüreğim senin olsun. Yeter ki sen benim ol. Ben seninle birlikte huzuru buldum. Ben aşkı sende öğrendim. Ah zalim, ah zalim İstanbul. Ayırdı beni yarından. Sitemim sana İstanbul. İsyanım var sana İstanbul. İsyanım var sana İstanbul. Çocukluğumu, çocukluğumu öldürdün ya. Ey zalim İstanbul, ey zalim İstanbul. Sevdiklerimi teker teker acı çektire çektire, çektire çektire ben elimden aldım İstanbul. Ah İstanbul, ah, ah İstanbul. Bir gün seni unutursam İstanbul üstüme kara bulut gibi çöksün. Eğer bir gün seni unutup senden başkasıyla olursam üstümdeki elbisem kefenim olsun. Bir gün seni sevmeyi bırakıp bir başkasıyla olursam yüreğime ateş düşsün. Seni çok seven sevgilin, seni çok özleyen sevgili. Ben Fenerkolik. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Videolara devam için videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. Can sağlıcakla kalın. Huzur içinde kalın.